Günaydın. Yine sabahın köründe ben yola çıkıyorum ama bu sefer yürüyüşü değil. Kendimi dinlendireceğim. Şimdi bir arkadaşımı bekliyorum. Ondan sonra diğer arkadaşlarımı alacağım. Ay, bugün yürümeyeceğim, çok değişik geldi bu hafta sonu. Belki gerçi şelaleye çıkartabilirim millet ama şelaleye çıkarsak da güzel olur tabii. Hadi şimdi. Oraya çıkmadan Aras'a gidip de ya Ketenli'ye gidip de Aras Şelalesi'ne çıkmamak bana şey geliyor. Hem arkadaşlar da hiç çıkmamış. Bir onları götürüveririm belki, bilmiyorum ama şu anlık öyle bir planım var gibi. Dağda birazcık esinti varmış. Bu da Beyza Hanım. Şöyle yürüyen. Yolculuğumuzun sonuna doğru geliyoruz artık. Soğukpınar'a doğru. Şu iki adam benim ilkokul arkadaşlarım. Şu benim arkamda oturan Alican adlı arkadaşı 3 senedir ben kampa götürmüyorum. <laughs> En son kamp sandalyesiyle kafama vuracağını fark ettiğim için yavaştan hani en son bir isyanla beraber şeye başladık. Kampa gideceğimizi netleştirdik. Şimdi Soğukpınar'a doğru geliyoruz. Ben burada bir abimi göreceğim. Ondan sonra da artık Ketenlik yoluna doğru geçiyoruz. Dayının bizi bir yere götür gel dedi. Aha şelaleye geldik. Şelalenin burada kamp yapın dedi. Daha güzel burası dedi. Bir de dayı birazcık bastı gitti. Onun arabası daha yüksek ama sanırım harika bir yere gelmiş gibi şey var. Burası mı abi? Ayı gelmez mi burada ya su kenarına? Valla. Gerçi doğru.
Çok iyi ya.
Burada nereye kurarız çadırı?
Başladı.
Bugün kamera desteğim var. Evet, böyle bir güzellik var. Teşekkür ederim Kerem bu arada. Bu ormancı abiye denk geldik. İleride çöp atmamamız kaydıyla bizi güzel bir yere getirdi. Uludağ'da. Ketenlik Yayla'nın sonrasında. Abinin araba yüksek olduğu için o bayağı güzel gitti. Biz arkasından yavaş yavaş gittik. Benim arabam yere basıp bir de yükümüz çok.
Şelaleyi bir gösterelim.
Şöyle şavalayı görüyorsunuz. Yer konum belirtmiyoruz burada. Böyle bir durum var. Ama yani burada kamp yapabiliriz ya da bir önceki bir baktığımız yer vardı. Oraya da gelebiliriz. Bilmiyoruz şu an ama güzel bir yer gördük bu anda. Teşekkür ederiz. Abi eyvallah valla sağ olasın.
Şurası kamp alanımız.
Ali bir gel bakayım.
Bir düzlük bulduk.
Şey diyormuş. Söyleyemedim sana.
Evet Serhat. Bugün bize ne yapıyorsun?
Bugün size ilk önce şu olacak o kadardaki bir Mevlüt Usta vardı, hatırlarsın sen onu. Mevlüt Usta diye muhabbeti vardı. Hep yemek yaparken aklıma o geliyor <laughs> benim. Bu akşam saç ızgarada kuşbaşı etimiz var. Yanında sebzesiyle böyle biberleri hazırlıyorum şu anda. Ondan sonracığıma işte soğanları falan hepsini hazırlayacağız. Yavaş yavaş ama ilk önce kuyruk yağı.
Kuyruk yağı da nedir?
İç yağ olarak kullanıyoruz kendisini ve yemeğe kesinlikle gereğinden fazla çıtır çıtır tadı katan bir güzelliği vardır. Doğal yağ.
Nereden buluyoruz kuyruk yağını?
Kasaptan istiyoruz.
Ha, aldın sen.
Etten ilk önce kuyruk yağıyla başlarsın hazırlamaya. İlk önce onu kavurursun. Ondan sonra etimizi kavururuz. Hı? Yemeğimizi yedik. Çok sessiz, sakin, güzel bir kamp oluyor. İnsan yok, bir şey yok. Ateşi büyüttüm. Yani işte büyütüyorum. Hamakta yatanlar, muhabbet edenler. Birazcık rüzgar var. Ama yine de. Gece biraz soğuk olacak gibi ama odunumuz yeterli gibi duruyor. Bakalım ne yapacağız. Şimdi Kerem var. Kerem'le biz yaklaşık herhalde bir 15 sene sonra mı?
Tabii 15 15 20 sene sonra belki görüştük.
Yo, hatta 20 sene sonra, çünkü 6.
İlkokul arkadaşıydık.
sınıfta yanımızdan ayrılmıştı o bizim. O öyle bir arkadaşım seneler sonra hani Alican'la görüşüyorlardı ama biz görüşemiyorduk. Hani daha doğrusu kısmet olmuyordu. Sen İstanbul'dasın.
Aynen, kısmet olmuyordu. Aynen.
Öyleydi böyleydi. Şimdi denk geldik, dedim bir hatıra olsun diye hem bir video çekelim dedik böyle beraber. Neler yapıyorsun, neler ediyorsun? Hadi reklamını yapayım. <laughs> Öyle şey olsun.
Ya ben İstanbul'da çalışıyorum. Bir telekomünikasyon firmasındayım. Orada veri merkezi yönetimiyle ilgileniyorum. İşte aynı zamanda hobi olarak işte böyle kamp, trekking falan seviyorum. Aslında Serhat'la aynen birleşme şeyimiz de noktamız o oldu şu an.
Başlatacağız.
Mesela kampa direkt geldik, kampta görüştük.
Aynen öyle.
Hani öyle kafede mafede dışarıda sohbete <laughs> muhabbete değil. Direkt faaliyete başladık yani. Bundan sonra da devam edecek gibi.
Abi ben kafelere gitmeyi bıraktım ya.
İyi süper.
Vallahi hani çok uzun zamandır böyle Ya zaten pandemi vardı hani ondan dolayı şey yapmıyordum ama kafelere gittiğim zaman ben haz almıyorum abi. Şuranın güzelliği varken hani arkadaşlar buluşalım diyorlar.
Tabii. Gelin dağda buluşalım, doğada buluşalım.
Gelin diyorum yani diyelim maddi durumum o an şeyde değil. Gelin diyorum kafeye vereceğiniz parayı gelin benzine koyalım ben sizi gezdireyim dağlara tepelere diyorum.
Aynen, aynen çok iyi.
Daha güzel oluyor.
Bunu açmayı bilen var mı?
Vallahi kozalak da düşer, ayı da çıkar.
<laughs> Ver açayım.
Elcan arkadaşımız da burada.
Evet.
Baba kampçı.
Baba kampçı. Eski dağcı, eski kampçılardan kim kaldı değil mi kardeşim benim?
Ya biz bu işe geçen pazartesi başlamadık.
Tabii canım geçen pazartesi değil biz bu pazartesi başladık hatta.
<laughs> Aynen.
<laughs> Abi dağ tepe güzel şey. Yani hayat gerçekten doğada. Ben şehirde var olduğum sürece hani böyle darlanıyorum. Dağa çıktığım zaman rahatlıyorum. Ve hani şöyle bir güzellik var. Hafta içi pazartesi günü işe başladığım zaman daha verimli oluyor.
Tabii daha dinç olur insan ya. Burada bol oksijen hafta sonu almışsın.
Kesinlikle.
Güne daha dinç, dinamik.
Ve abi şey var. Mesela hani herkes diyor arkadaşlarım falan. Hafta sonu o kadar yürüyorsun yorulmuyorsun diyor. Abi yorulmuyorsun daha dinç başlıyorsun.
Aynen, aksine enerjin artıyor.
Çünkü bedenini yeniliyorsun ya resmen.
Aynen öyle.
Vücut yenileniyor yani.
Dolaşımın
Ya kafan sıfırlanıyor
Hücreler dolaşıyor.
yenileniyor, hayatın düzenleniyor ve kafam susuyor.
işte.
He bu arada belki ilk haftalar yeni başlayanlar için yorucu olabilir bu arada.
Evet.
Çünkü bünye alışkın değil.
Tabii.
Normalde insanlar hep hani oturmaya alışkınsa bir hafta iki hafta sabah bir zor kalkma olur herhalde.
Abi ben size benim ilk doğa yürüyüşümü anlatayım. Şimdi şu ayağımda gördüğünüz <laughs> paramparça olmuş nadide güzel ayakkabılarım vardır. Bu ayakkabıları aldık.
Sen yarın onlarla mı yürüyeceksin?
Ben yürürüm bunlarla ya bir şey olmaz. Bu <laughs> evet,
Onun da Serhat linkini hemen üstte.
Aynen,
<laughs>
linkini nereye bırakıyoruz?
linkini hemen sağ üst köşeye.
Sağ üstte.
Şöyle bırakıyoruz. <laughs> Neyse. Ben bu ayakkabıyı aldım böyle dağ tepe geziyoruz kamplar mamplar o zaman. İşte kuzenlerle bir yürüdük. Ondan sonra dedim ben yürüyeceğim falan filan. Bir Olcay diye bir abim var. Dedi biz Uludağ göllere yürüyeceğiz. Gelir misin?
Tamam.
Gelirim dedim. Ne bileyim ben 24 2 sene önce mi?
Yaş kaç?
Tabii 2 sene önce başladım ben doğa yürüyüşlerine. 5 senedir de kamp yapıyorum. Dediler ki sırt çantanı al gel. Gittim ama ben o kadar zor bir yol olacağını ne bileyim abi. Sürekli böyle dik çıkıyoruz. Dik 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 git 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 git. Ama göllere vardık, aşık oldum. İlk kez hani Uludağ göller göller diyorlar.
Şey, otellerden mi çıktınız?
Ben ilk kez şey yaptım. Yok şeyden Alaçam'dan.
Hı.
Alaçam'a şeyde orada otellerden çıktım canım.
Otellerden çıktın mı hiç? Ben bir kere çıktım otellerden abi. 3,5 saat falan sürüyor yukarı çıkması, aşağı inmesi de 3 saat falan sürüyor.
Şey git 12 kilometre gel 12 kilometre işte. Çok aydınlık bir insanım şu an. Evet, Zifiri'ye karanlığa geldik. Artık Zifiri'deyiz. Hep beraber. Zifir zifir karanlıklardayız. Hafif bir rüzgar var. Sadece ateş ışığı. Baksanıza abi.
Oo aynen. Fena patlatıyor.
Oo, çok şekilli ışık oldu ha. Beyza baksana.
Çok şekilli ışık oluyor valla. Sadece ateşten doğal ışık. Mis. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Günaydın. Uyandık. Hazırlandık. Oradan Kerem el sallıyor. Bakın ne kadar da tatlı. Bir o kadar farklı. Muzlarımızı yiyeceğiz. Kahvaltıdan önce. Çünkü yemeğin olmasa var daha. Çünkü kızartma yapacağız. Ay gece şey. Ne denir ona? Bir dayılar geldi. Bizi bir tırs tutturdu. Yok şöyleydi böyleydi. Çok şükür bir şeyle karşılaşmadık. Ha, gece gerdi mi birazcık gerildik yani. Ama herhangi bir hayvanla falan karşılaşmadık. Muhtemelen kendi yerleriydi takılmak için geldikleri ve o yerlerini zapt ettiğimiz için bizi birazcık tırsıttırmak istediler. Olmadı, başaramadılar. Bundan dolayı bir problem yok şu anlık. Yemeğimizi yiyelim, ondan sonra belki bir Aras Şelalesi yapacağız. Oradan da artık evimize mi döneriz, gezer miyiz, ne yaparız, ne ederiz, hayırız. Akşam yemeğini ben yapmıştım. Şimdi Alican Usta. Ne yapıyorsunuz Alican Ustam?
Patatesli soğanlı yumurta.
Patatesli soğanlı yumurta imiş. PUBG tavasıyla.
Artık yumurtalar girer bence.
Evet Serhat Bey, yumurtaları atalım.
Yumurta zamanı geldi. Evet, şu an yumurtalarımıza geçiyoruz.
Oo.
Biraz sıcak değil mi?
Sapına kadar sıcak olmuş.
Sapına kadar sıcak.
Eski yumurta kırıcılardan. Şimdi iki kişi kıracaklar. Hızlı olması için, çünkü 10 tane yumurtamız var. Diğerleri pişmişken diğerlerinin çiğ kalsın istemiyoruz.
Karıştır, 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 karıştır. Tamam.
Onun da attınız mı?
Evet.
Çok iyi.